Evet efendim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün 9 Aralık 2020. Hoş geldiniz yayınımıza. Günü bitirdik. Biz günü bitirdik. Amerika'da piyasalar açıldı. Şimdi Amerikan dolar endeksine baktığımız zaman hafta başından beri böyle güçlenen bir dolar görüyoruz tüm dünyada. Son birkaç haftadır böyle hep bir aşağı doğru zayıf bir dolar endeksi vardı tüm dünyada. Ama son birkaç gündür özellikle 90'dan 90 küsürler, 90.60'lar, 70'ler derken piyasalar açıldıktan sonra bugün 91'i gördü. 91 üzerine attı hatta şu anda 91.16. Şimdi bu tabii doların tüm dünyada güçleniyor olması bir taraftan da ne yapıyor? Altını da olumsuz anlamda etkiliyor. Altına olumsuz etkisi oluyor. Altın da düşüyor. Altın dün biz yayın yaptığımızda nerelerdeydi? 1800, hatta bu hani tam böyle akşam vakitleri piyasalar açıldıktan sonra yapmıştım Amerika'da yayını. 1870 üzerine atmıştı. 1872-73'leri gördük dün akşam ben yayını yaptığımızda, ama bugün itibariyle altında ciddi bir düşüş var. 1840 dolar ve Amerika'da piyasalar açıldı. Açılmasıyla beraber herhangi bir orada bir yükseliş trendi de yok. Aşağı doğru iniyor şu anda. Şimdi altında tabii 1860 seviyeleri çok hani önemli seviyelerde, 1860 dolar seviyeleri. 1870'e de atınca özellikle 1860 doların üzerinde biraz kalması gerekiyordu. Teknik analizciler de o şekilde söylüyordu. Yani işte 1860'ların üzerinde bir süre kalırsa eğer biz altında yükseliş göreceğiz şeklinde teknikçilerin de yorumu var. Ama oralarda çok fazla kalamadı ve aşağı doğru şu anda pozisyonlandı. Yani 1840 dolarla biz günü kapattık. Şu anda da bu seviyelerde geziniyor. Şimdi iç piyasaya gelip baktığımız zaman dolarda hiçbir hareket yok. Yani 7.80 seviyelerinde bu bantta 7.80 bandında böyle bir ileri bir geri yapıyor. Euro 9.44, o da bu bantta 9.45, 50 bu civarda gidip geliyor ama günü şu an itibariyle 9.44 ile kapatmış durumda şu an itibariyle, öyle söyleyelim. Şimdi bu hafta neyi takip ediyoruz? Artık geldi Avrupa Birliği Liderler Zirvesi yarın ve öbürsü gün, yani Perşembe, Cuma 10-11 Aralık toplantısını yapacak. Türkiye'yi konuşacaklar. Türkiye yaptırım kararını konuşacaklar. Bunu bekliyorduk bu haftaki önemli yaptırım kararlarından bir tanesi. Biliyorsunuz bir Amerika'da bir yaptırım kararı var. Dün onu anlattım size. Trump'tan son dakika bir açıklama gelmişti. Veto edeceğini söylemişti. Avrupa Birliği yaptırım kararını bekliyoruz. Bu hafta şimdi onunla ilgili Reuters'a şey yapan, yansıyan bir şey var, haber var bununla alakalı. Henüz daha tabii toplantı olmadı, bitmedi. Daha bu görüşecek ama şu anda bir taslak var, bizimle alakalı yapılmış bir taslak var ve o taslakta da diyor ki o taslak Avrupa Birliği Türkiye'ye uygulayacağı işte bu yaptırımın Türk şahıs ve şirketlere yaptırım. Yani Akdeniz'de sondajdan sorumlu olan Türk şahıs ve şirketlere yaptırım olabileceğinden bahsediyor. Şu anda işte bu Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde masada üzerinde görüşülecek tasarı diyelim, yani işte ya da görüşülecek metin diyelim. Böyle bir şey hazırlanmış. Yani bana göre çok şey değil, yani çok hani böyle bu yaptırım bizim düşündüğümüz gibi çok büyük bir yaptırım kararı değil. Sanki biraz böyle işte Fransa ve Yunanistan oradan bastırıyor. Hani mutlaka yaptırım istiyoruz diye. Biraz onları memnun etmek için de böyle bir şeyin onaylanabileceğini düşünüyorum ben. Zaten bu haftaki yayınlarımda hep şunu belirttim. Şu özellikle bu hafta bu yaptırım kararlarını çok konuştuk biz. Bir şey çıkar mı çıkmaz mı diye. Ben çıkmayacağını savunuyordum ki işte Trump'tan veto kararı geldi. Orada böyle biraz o rafa kalkacakmış gibi görünüyor CAATSA yaptırımları. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde de ben bu Doğu Akdeniz'le alakalı çok önemli bir yaptırım kararı beklemiyordum. Zayıf olacağını düşünüyordum bir şey olsa bile. Bence Türk şahıs ve şirketlere yaptırımın hani böyle bir şey öngörülüyor olması da zayıf gibi, zayıf yani. Hani bu çok böyle şey değil, yani büyük bir yaptırım kararı olmayacaktır ama bunun da daha olup olmayacağı belli değil. Çünkü piyasalara dönüp baktığımız zaman şuna bakıyorduk biz. Şimdi böyle önemli yaptırım kararları ya da önemli yaptırımlarla alakalı Amerika ve Avrupa gibi çok böyle güçlü ülkeler tarafından Türkiye'ye yönelik işte biz yaptırım kararı yapabiliriz şeklindeki ön şeyler, kararlar ya da karar öncesi konuşmalar, öyle söyleyelim, toplantılar. Bunlar aslında kur üzerinde normalde inanılmaz etkisi olur işte dolar kurunda filan. Ama biz gördüğünüz gibi şu an dolar kuru yani hiçbir şey yok. Bayağı bir yatay seyirde gidiyor. Demek ki yani bu yaptırımlarla alakalı ne dedik? Yaptırımlarla alakalı işte piyasa bunu fiyatladı. Dolayısıyla kur da buralarda beklediğine göre, bunları fiyatladığına göre çok da bir şey olmayacak demiştik. Öyle olacak gibi duruyor. Tabii daha Perşembe, Cuma bir göreceğiz 9'u 10'u. Çok böyle acayip bir şey de çıkabilir son dakika. Bir sürpriz de çıkabilir. Ama şu anda hani böyle çok büyük bir sürpriz çıkmayacak. Sanki bizim yani benim düşündüğüm şekilde bir şey gerçekleşecekmiş gibi duruyor. Şimdi devam edecek olursak altına tekrar devam edelim. Çünkü altınla ilgili şunları hemen şuradan kapatıyorum, kafamız karışmasın. Bu arada zaten Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bugün bir açıklaması vardı. Dedi ki Avrupa Birliği'nin yaptırım kararı Türkiye'yi ırgalamaz dedi. Yani Türkiye'yi ırgalamıyor dedi. Çok da oralı değiliz yani.
Yani bir şey beklemiyoruz. Olsa da çok umurumuzda değil dedi. Şimdi altına tekrar dönüp gelecek olursak altın neden aşağı gidiyor? Şimdi altınla ilgili gelişmelere bakalım. Bir kere altını etkileyen yukarı çıkmasının, güçlenmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi neydi? Bu pandemide yaşadığımız şu korona süreciydi. Yani güvenli liman, paradan kaçış, işte paranın fazla basılması, yüksek enflasyon beklentileri vesaire vesaire. İşte dünyada para gidebileceği herhangi bir yer olmadığı için altına doğru kaymıştı. Şimdi aşı çalışmaları var biliyorsunuz, aşı haberleri var, işte uzun zamandır bundan bahsediyoruz. Ne dedik? Aşı haberleri dedik, altını dedik şey yapacak, yani altını düşürür dedik ki hani altında zaten düşüş öyle başladı. Ağustos'tan itibaren altında bir düşüş var. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de işte bu aşı haberleriydi. Şimdi ne oldu? Geldi geldi geldi, artık dünya aşı yapmaya başladı. Şimdi bütün dünyada aşı çalışmaları var. Bırakın çalışmayı, uygulanmaya başlandı. İşte pazartesi günü, bu geçtiğimiz pazartesi günü İngiltere ilk aşıyı yaptı. Ve iyi şu anda şey yapıyor. Avrupa Birliği bekliyor. Şimdi ne oldu? Biraz daha oraya bir şöyle bir girecek olursak. Altın biliyorsunuz 1870 dolar seviyesinin bir üzerine çıktı. İşte bu aşı haberleri özellikle de İngiltere'de aşının yapılmasıyla beraber ve arkasından bugün şöyle bir açıklama var Amerika Birleşik Devletleri'nde FDA, yani oranın Amerika'daki Gıda ve İlaç Dairesi FDA aşının güvenli olduğunu açıkladı. Yani bugünkü önemli Amerika tarafındaki gelişme bu. Amerika dedi ki bu pazartesi günü İngiltere'de uygulanmaya başlayan Pfizer-BioNTech Covid-19 aşısı biz onay veriyoruz. Hani baktık ettik, bunun güvenli olduğuna ve etkili olduğuna karar verdik. Ve hani aşı yapıldıktan 10 gün sonra sonuç veriyor, koruma sağlıyor. Bunu test ettik, bunu gördük dedi. Dolayısıyla da FDA şimdi Perşembe günü şey yapacak, nihai bir karar verecek. Ama nihai karar onay süreci olacak. Yani Amerika'da bu İngiltere'nin kullandığı şu andaki Pfizer-BioNTech Covid-19 aşısını onaylayacakmış gibi duruyor. Yani aşı haberleri olumlu. Aşı haberleri sadece haber değil, artık uygulanmaya başlıyor. Amerika'da aşıya başlayacak. Öyle görüyor. İşte tüm bu haberler ne yaptı? Altını bir aşağıya götürüyor. Şimdi altını bugün aşağıya gitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu oldu. Aşının da Amerika tarafından onay veriliyor olması, uygulanmaya başlanacak olması, FDA'dan yapılacak açıklama. Şimdi diğer taraftan Amerika'da şöyle bir gelişme daha var. Bu da altını çok fazla, yani çok yakından ilgilendiren bir konu. Teşvik paketleri. Bütün dünyada teşvik paketleri açıklanıyor biliyorsunuz bu ekonomiyi kurtarmak için. Bunlardan bir tanesi ve en önemlileri takip ettiklerimizden bir tanesi de Amerika'daki bu 916 milyar dolarlık teşvik paketi. Bu görüşülüyordu. Nihayet seçimden sonra, Amerikan seçimlerinden sonra Şu anda hani bugün ilk resmi adım atılmış oldu ve bu 916 milyarlık teşvik paketini Amerika Hazine Bakanı Amerika Temsilciler Meclisi Başkanı'na sundu. Yani hani bununla ilgili ilk resmi adım diyebiliriz. Yani bu teşvik paketi artık böyle şey, hani kesin olacak gözüyle bakılıyor. Hani rakam da bu gibi duruyor şu anda. En azından buna yakın bir şey geçecekmiş gibi duruyor. Bu aslında teşvik paketinin onaylanıyor olması ya da onaylanacak olması bu rakamlarda Amerika'da. Bu da aslında para, hani ortalığa para döküleceği için aslında altına da olumlu yansıyor. Yani altını yukarı çıkartıyor. Yukarı çıkartan bir şey. Olmasına rağmen bugün önemli bir adım gelmesine rağmen altında hiçbir kımıldama yok. Altın aşağı yönlü gidişini devam ettiriyor. Yani teknikçiler dediğim gibi teknikçiler için, teknik analizciler için 1860 ve üstü çok önemli bir seviyeydi. Orada biraz kalması gerekiyordu. Kalmadı, aşağı döndü. Şimdi aşıyı etkilenen diğer taraftan da önemli gelişmeler işte bunlar. Dediğim gibi teşvik paketi olumlu olarak etkiliyor ki bugün işte önemli bir adım gelmesine rağmen şu anda altın onsunda bir şey göremedik. Amerika'da FDA'nın aşıya onay veriyor olması daha fazla etki etti ve aşağı doğru götürdü. Şimdi diğer taraftan tabii uzun vadeye baktığımız zaman işte ileride bu teşvik paketleriyle beraber paranın fazlaca artması, enflasyonun yükselmesi, yükselme ihtimali öyle söyleyelim ve bunun yanında da dünyadaki negatif reel faiz oranları uzun vadede böyle altına da yarayan şeyler. Çünkü para nasıl getiri sağlayacak? Yani getiriyi biz nereden alacağız? Faiz olması lazım ama dünyada da baktığınız zaman negatif faizler söz konusu. Yani orada da biraz bu Amerika'daki enflasyonu ve Amerika'daki faizleri izlemek lazım. İşte faiz artırımı olacak mı, olmayacak mı, ne kadar olacak, onları takip etmek gerekiyor. Bunların hepsi böyle altının onsunu birebir etkileyen şeyler olduğu için söylüyorum. Şimdi önemli bir gelişme daha var. Yani önemli bir gelişme derken önemli bir açıklama. Ben bunu çok önemli bulduğum için paylaşmak istiyorum sizle. JP Morgan'ın önemli bir benim önemli bulduğum bir açıklaması var. Onu paylaşayım. Şimdi JP Morgan diyor ki altın aşağı, Bitcoin yukarı. Böyle bir seyir var diyor. Kasım ayında, özellikle Kasım ayından beri devam eden böyle bir trend var diyor. Ve artık diyor hani kurumsal yatırımcılar da diyor Bitcoin'e doğru gitmeye başladılar. Dolayısıyla altın fonlarından bir çıkış var Bitcoin'e doğru diyor. Bu da bakın şöyle açıklamayı ben hatta şöyle biraz daha detaylı olarak okumak istiyorum size.
Buna bir tane de örnek vermiş kendisi. Bitcoin fonlarına evet, yani Kasım ayından bu yana altın fonlarından çıkış ve Bitcoin'e doğru bir gidişatın olduğundan bahsediyor. Ve diyor ki Bitcoin'in kurumsal yatırımcılar tarafından benimsenmesi yeni başladı diyor. Evet, yeni başladı ama hani bunun devam edebileceğinin sinyalini veriyor. Kurumsal yatırımcılar tarafından diyor altın evet en üst düzeyde benimsenmiş durumda ama diğer taraftan da şu anda kurumsal yatırımcılar tarafına baktığınız zaman şey var, yani Bitcoin de yavaş yavaş benimsenmeye başlanmış durumda. Hatta buna bir örnek veriyor. Diyor ki borsaya kote olan bir menkul kıymet Bitcoin Trust'a örnek veriyor. Diyor ki Ekim'den bu yana diyor 2 milyar dolarlık diyor giriş oldu diyor. Buna karşılık aynı dönemde altın destekli borsa yatırım fonlarından 7 milyar dolarlık diyor çıkış gerçekleşti diyor. Hatırlayacaksınız biz son birkaç haftadır neyi konuşuyoruz? Altın fonlarından ciddi bir çıkış var, ciddi bir çıkış var. Paralar nereye gidiyor diye konuşuyorduk. İşte şu son birkaç aya baktığımız zaman şu an JP Morgan'ın biraz söylediği de bunu destekliyor zaten. Paraların bir kısmının burada Bitcoin'e kaydığını görüyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Biraz daha toparlayacak olursak, özet yapacak olursak altınla alakalı şu söylediklerimi. Şimdi altını olumlu anlamda destekleyen, yani yukarı yönlü gitmesine destek olacak iki tane önemli faktörden bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi teşvik paketleri. Amerika'da 916 milyarlık teşvik paketi şu an hani önemli bir adım atıldı, resmi bir adım atıldı. Fakat henüz daha piyasa bunu fiyatlamadı. Hani onaylanıp piyasaya para basıldığı zaman hani bu teşvik paketleri parada piyasada bolluk olacağından dolayı, para fazla basılacağından dolayı orada altına bir kayış olabilir. Bu altını olumlu olarak destekliyor. Diğer taraftan da işte dünyada demin bahsettiğim gibi negatif bir reel faiz söz konusu. Yani faiz vermiyor. Yani paranız çok olsa bile şu an dünyada bir faiz verilmiyor. Yani biz faiz veriyoruz da bizim durumlar çok farklı ama dünyada baktığınız zaman bir reel faiz de negatif faiz söz konusu, öyle söyleyelim. Negatif reel faiz söz konusu, tam toparlayamadım. Dolayısıyla negatif reel faizin olması da yine böyle bir altına kaymayı güçlendiren bir şey aslında. Yine olumsuz altını aşağı çekecek faktörlere baktığımız zaman toparlayacak olursak bunlardan bir tanesi aşı. Aşıda iyi gelişmeler var. Amerika, İngiltere uygulamaya başladı. FDA de diyor ki evet diyor, biz de buna onay vereceğiz diyor. Biz de bu aşı uygulamaya başlayacağız diyor. Bunlar altını aşağı götüren en önemli sebeplerden bir tanesi bu. Bugün işte şimdi bütün yani herkes şey olmak zorunda değil. Yani dünyada işte sadece şu an JP Morgan'dan böyle bir açıklama var, öyle söyleyeyim, ama ben önemli bulduğum için JP Morgan'ın bu açıklamasını paylaştım sizinle. Çünkü bu altını aynı zamanda aşağı götürecek bir şey. JP Morgan diyor ki uzun vadede, yani şu an başladı diyor, biz bunu görüyoruz diyor. Altın fonlarından bir çıkış var diyor. Ve hani altın fonlarından çıkışlar diyor Bitcoin'e doğru gidiyor. Ve bunun yanında da diyor kurumsal yatırımcılar da diyor artık yavaş yavaş Bitcoin almaya başladı diyor. Yani hani altın evet orada altın kurumsal yatırımcılar tarafından bu zamana kadar en yüksek seviyede benimsenmiş durumda ama yavaş yavaş bizim diyor gözlemlediğimiz kadarıyla diyor Kasım itibariyle diyor bu kurumsal yatırımcılar tarafından da Bitcoin alımı söz konusu diyor. Bu da altını olumsuz yaşayacak. Hani önümüzdeki dönem eğer JP Morgan'ın bu açıklamasıyla beraber işte bunun devam edecek bir süreçten bahsedecek olursak aslında bu da altına böyle hani çok yarayacak bir şeymiş gibi durmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla altın böyle sıkışmış durumda. Yani acayip böyle sıkışmış durumda bulunduğu yerde bir ileri bir geri yapıyor. Artsın mı artmasın mı çok karar veremiyor. Dolayısıyla hani bu süreç biraz hani altın için kritik süreçler. Yukarı götürecek de çok önemli faktörler var ama onun dışında aşağı gitmesini de destekleyen önemli faktörler var. Yakından izlemek lazım. Neden yakından izlemek gerekiyor? Yani çok net altın fırlayacak, gidecek veya altın kesin düşecek. Bunu hiç kimsenin bu şekilde, yani bu çok zor bir karar. Çünkü dediğim gibi olumlu anlamda da altını yukarı götürecek faktörler varken aşağı gidecek faktörler var. Biraz dünyanın kendini konumlandırması, çünkü hayatımızda artık yavaş yavaş kripto paralar, bitcoinler, bunlardan bahsediyoruz. Bu tarafta da bir şey var, toparlanma var. Yani o tarafa da bir kayış söz konusu. Sadece güvenli liman, sadece paranın getirebileceği, yani getiri sağlayacak şeyler arasına baktığımız zaman para eğer bir yerlere gidecekse işte gideceği yerlerden bir tanesi de dijital paralar, neden olmasın? İlla ki altın olmayabilir arkadaşlar. Evet, çok uzatmayalım. Bugün yayın böyle olsun. Abone olmayan varsa lütfen abone olun. Beğenin, paylaşın ve yorum yapın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yarın akşam tekrar beraber olalım. İyi akşamlar diliyorum efendim.